Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Günlük hukuk eğitimlerimize devam ediyoruz. Bugün sizlere tehdit suçunun ne olduğunu, cezasının ne kadar olduğunu ve haklarınızı detaylı bir şekilde anlatacağız. Tehdit suçu bir kimseye karşı onun haksız bir zarara veya kötülüğe uğratılacağının bildirilmesiyle meydana gelir. Tehdit suçunun oluşmasına neden olan bu hareket söz ile yapılabileceği gibi farklı bir davranış yoluyla da yapılabilir. Tehdit suçu vakıflara, şirketlere, derneklere karşı dahi işlenebilir. Bu suç mağduru korkutmak amacıyla işlenen bir suç olduğu için tehdit teşkil eden söz ve davranışın başka bir zarar meydana getirip getirmediğinin önemi bulunmamaktadır. Örneğin seni bıçaklayacağım sözü başlı başına tehdit suçunu oluşturur. Failin tehdit suçundan cezalandırılması için tehdit ettiği kişiye karşı bıçakla yaralamak üzere harekete geçip geçmediğinin hiçbir önemi yoktur. Mal varlığı değerlerine yönelik basit tehdit suçunda suçun cezası 6 aya kadar hapis veya adli para cezasıdır. Tehdit suçunun yaşam hakkına yönelmesi halinde ise ceza 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezasıdır. Kamu veya özel sağlık kurum ve kuruluşlarında görev yapan sağlık personeli ile yardımcı sağlık personeline karşı görevleri sebebiyle işlenen tehdit suçunda ceza miktarı arttırılır. Tehdit suçunun silahla işlenmesi, kendini tanınmayacak hale sokarak işlenmesi, birden fazla kişiyle birlikte işlenmesi, imzasız mektupla işlenmesi, örgüt ismi kullanılarak işlenmesi hallerinde de cezanın miktarı arttırılır. Tehdit suçunda şikayet süresinin 6 ay olduğu unutulmamalıdır. Ceza davalarında detaylı ve uzmanlık gerektiren birçok teknik işlem bulunması nedeniyle muhakkak bir avukat desteği almanızda ciddi fayda bulunmaktadır. Evet kıymetli takipçilerimiz, günlük hayatta karşılaşabileceğiniz her tür hukuki sıkıntılara, haklarınıza ilişkin eğitimlerimiz kesintisiz devam edecektir.